Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Lucas the Spider izleyeceğiz. Aranızda bilmeyenler için şöyle bir tanıtım yapayım. Küçük bir spider yani örümceğimiz var ama çok tatlı olarak. Yani ben videosunu ilk izledim. 15 videosu var ve 13 milyon, yani 3 milyon abonesi var. Yani bir şeyler var ama olsun. Biz başlayalım. İzleyeceğiz bugün sizlerle işte. Başlayalım. Böyle.
Hi, my name's Lucas.
Benim adım Lucas diyor. Lucas.
I have too many eyeballs.
Benim çok fazla gözüm var. Alt yazıyı açtım arkadaşlar.
I look around with all the eyeballs.
Sizin için ben çevirdim. Onların hepsiyle etrafa bakıyorum diyor. O çok tatlı bu. Örümcek ağım nerede benim? Aa, buradaymış. Hoşça kal diyor. Evet. Arkadaşlar böyle kısa kısa videoları var. Ve bu videolar 30 milyon izlenmiş. İlk videosu. Biz de bunlar yani.
Wouldn't believe what I just found. Come on. I wouldn't believe what I just found.
Evet.
Come on.
Hadi gidelim.
Wooded village filled with tidy wooded people. Ooh. Hi. Oh, hi. I just was passing by.
Oh merhaba. Sadece geçiyordum.
Hey there, Bob. How is your mortgage?
Selam Bob.
How are you break?
Konut kredisi nasıl?
I like your tie. People think I'm scary, but I wouldn't care.
Çok tatlı, mıncık mıncık. Bir de gerçek örümceğin fotoğrafını şuraya koyacağım. Bir de bunun fotoğrafını buraya koyacağım.
Oh, no. Oh, no. Sorry. Sorry. Oh, no. Dad!
Keşke gerçekteki örümcekler de bunun gibi olsa. Çok güzel olurmuş.
Sorry.
Özür dilerim dedi. Çok tatlı ama. Çok tatlı. Vallahi billahi.
I'm always looking for new friends.
Her zaman yeni arkadaşım olurmuş. Galiba yeni arkadaşı olacak anladığım kadarıyla. Caz müziği.
I think a tiny bird lives in this fancy house. Maybe she can be my friend too.
O da benim arkadaşım olabilir demiş.
Hello? Is anybody in there?
Merhaba, kimse var mı? Çok tatlı ama.
I don't think she can hear me.
Bir de çok kibar yani. Ay, çok güzel bence. Oo.
Wait!
Bekle diyor.
I'm Lucas.
Ben Lucas.
And I was wondering. Aw.
Kesin acelesi var.
She sure is in a hurry.
Gözlere bak.
Do you want to come out and play with me?
Çok kibar ve çok tatlış bir mıncırısım geldi.
Oh, okay. I'll try again tomorrow.
Yarın tekrar deneyeceğim.
I have an idea.
Bir fikrim var.
Birds love music.
Kuşlar müziği sever. Hafif müzik.
Hello, little birdie, please come out and play. Ah!
<laughs> Korkuttu.
Aww.
Bu arada arkadaşlar ayakta video çekiyorum.
Maybe some birds don't like music after all.
Eğer böyle videoları gelmesi istiyorsanız YouTube'da altta yorumlar kısmına yazabilirsiniz ve beğenilerden de anlarım, izlemeden de anlarım. Cidden bu seri, The Spider Lucas'ı seri haline de dönüştürebiliriz. Yani istediğiniz şekilde her şekil yapabiliriz. Yorumlara belirtmeniz sadece yeterli. Devam edelim. Bu da bitmiş. Öteki videoya geçelim. 15 videosu var arkadaşlar. Biz hepsini izlemeyi seriye dönüştürebiliriz. Evet. Hi. <laughs> Çok tatlı. Keşke gerçek örümcek olsa.
I've been captured.
Ben yakalandım.
I was playing hide and seek, and I ran up to him.
Saklambaç oynuyordum ve ona koştum.
I was like, tag, then <gasps> there he is.
Ve taksen. Aa, burada diyor.
He's looking at me.
Bana bakıyor diyor.
Hi.
Merhaba. <laughs> Şimdi şansım var.
Now's my chance to escape.
Kaçacak mı acaba? Aa, kaçıyor. Oo. Bayağı da güçlüymüş yalnız. Bu da öteki video.
Look what I found.
Evet. Lucas bak ne buldum. Lucas bize mi söylüyor acaba, anlamadım. Nefes kesilir.
I found another.
Bir tane daha buldum. Ne buldu acaba? Şekere de benziyor ama. Yumurta mı onlar? Kuş yumurtası küçükler oluyor ya.
I keep finding these eggs everywhere. I think they're lost. I'm going to give them a home where they're nice and warm.
Bir ev vereceğim.
Look, I found a lost egg too. It's heavy. Ew. That's a funny looking egg.
Komik görünümlü bir
<gasps> That scared me a little.
yılan değil mi? Yılan yumurtası arkadaşlar, şöyle bir şey oluyor da. Hepsinden büyük gözüküyor.
I wonder what's inside. I'm gonna boop, boop.
Bu böyle dokunuyor bak.
What is it? I don't know. Let's come back later and see.
Daha sonra gelip görelim demiş. Devam edecek. Evet böyle. Evet.
I found something.
Bir şey buldum. Arkadaşlar sonunda Lucas'ın arkadaşı oldu sinek.
Do you want to see it?
Görmek ister misin demiş. Göster bize minik tatlı şey.
Woo! These drawings sure are pretty.
Gerçeği vs.
What you doing, Lucas?
Vızıltı. Lucas.
Looking at art. See?
Sanata bakıyorum, gördün mü? Aa, güzel çizmiş ama benden daha iyi çiziyor.
What does art? I think it's supposed to make
Bir dakika.
Beni resim çizerken hiç görmediniz. Bu resimden daha kötü çiziyorum. <laughs> Hepiniz büyük ihtimalle daha güzel çizdiğimi düşünecektiniz. Yani böyle beklettiğime göre, ama çok daha kötü çiziyorum. Yani bu resim şaheser gibi baksana. Bana göre yani. Aranızda böyle güzel küçük resimler çizen varsa yorumlara bekliyorum. Evet, kaldığımız yerden devam edelim.
You feel happy. Does it? Mostly I feel hungry.
Karın gurultusu. Ben çoğunlukla açlık hissediyorum.
Gotta go eat.
Yemeğe gitmeliyim.
I guess flies don't like art.
Sanırım sinekler sanattan anlamıyor.
Hey, I have an idea.
Hey, bir fikrim var. Alt yazıyı okursun zaten. Koydum, ben çevirdim arkadaşlar.
Wow. Well, do you like it?
Vay canına. Peki beğendim.
It makes me feel happy.
Ha, sineği çizmiş. Ama çok fazla bacağı yok bunun ya.
I'm hungry again. I'm gonna find a snack.
Normalde de öyle de altı üstü.
Didn't you just eat?
Lucas Spider. Bir videosu bir dakikalık falan arkadaşlar.
Come and see what I just found. Come and see what I just found.
Gel ve ne bulduğumu bak. Buldum.
Come on.
Hadi. Ya çok tatlı, mucizesim geldi. Bir de gerçekteki örümceği koyacağım buraya.
Look at this fancy web.
Sağda. Süslü. Aa bak.
I wonder who made it.
Kim yaptı acaba? O arkadaşlar sağda.
Hello, is anybody home? I love your sparkly web.
Işıltılı alanı sevdim demiş.
Can we be friends?
Arkadaşın olabilir miyiz? Arkadaş. Kime diyor acaba, anlamadım ki.
Aw, maybe not.
Belki gelecek sefere. Bulamadı ya arkadaşlar ondan.
I hope someone is home this time.
Umarım bu sefer beraber evdedir.
Hi, it's Lucas.
Selam, ben Lucas. Adınız ne?
What's your name?
Çok tatlı.
Can anyone hear me?
Gözleri bir takip et.
I can hear you.
Seni dinleyebiliyorum.
Ah! Bzz, Lucas.
Ha, sinek korkutmuş onu.
It's just me.
Sadece ben de.
<sighs>
Korktu ya. Yazık ya. Ne korkutuyor mini.
I guess I just scare easy.
Sanırım kolay korktu.
<laughs>
Evet. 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 Lucas.
Summertime's my favorite.
Yaz günleri benim favorim. Kimin favorisi değil ki arkadaş?
It sure is hot today.
Bugün hava çok sıcak.
Ow.
100.
Owie! Too hot!
Ölmedi. Çok sıcak. Barbekü cızıltıları.
This is even hotter. Ooh, that looks nice and cool.
Bu hoş ve havalı görünüyor.
Only I can't swim very well.
Çok güzel. Aa, yüzemiyormuş. Çok iyi.
Oh!
Ama aa köpek.
Look, it's a baby polar bear.
Bak, bebek kutup ayısı. Ay, köpeğe bebek kutup ayısı dedi. Ay şuna bak. Ama cidden benziyor mu? Benziyor yani. Köpeğin gözleri mi açık? Değilmiş.
Shh! He's asleep.
Sus. O uyuyor. Tamam.
It's a lot cooler over here.
Burası daha serin. <laughs> Ya abi beyine bak ya. Burnunun önüne geldi. O ağızdan nefes alıyor. Burundan veriyor ya. Uzağına geçti ve serin hava üfledi. Ya buradan seni alkışlamak istiyorum. Sen nasıl bir dehasın? Sen nasıl bir dehasın? Bravo. Ya fen okuyanlar bilir zaten. Okumayan da bilir aslında yani. Düşünerek bulursun. Lucas Esner. Diye. Abone olursanız sevinirim demiş. Bu arada kanalda gösteririm ben. Evet, bu seferkinde de yeni video. Aha, komik mi? Çok tatlı. Seni yerim.
What kind of spider are you, Lucas?
Küçük.
I'm a jumping spider.
Şu resmi arkadaşlar. Bir bakar mısın? Şu örümceğe bir bak. Bak şu örümceğe bir bak. Şu tatlılığa bak. Bir de konuşurken şöyle bup yapıyor. Bir tane videosunu izlemiştim. Köpeğin burnuna göre bup diye burnuna dokunuyor. O kadar tatlı. Bir de seslendiren ekip var. Onların da sesini videonun sonunda göstereceğim. Devam edelim.
But sometimes I feel like a music spider.
Müzik örümceği gibi hissediyorum. Hey, müzik de çalıyor ha. Çok güzel çalıyor yalnız ha. Diğer zamanlarda kendimi bu örümcek gibi hissediyorum.
Other times I feel like a book spider.
Bup derken
<laughs> That tickles.
şu tatlılığa bak ya.
Other times I feel like a book spider.
Bup örümceği yani. Bup diye burnuna dokunuyor herkesin. Şuna bak ya bak. Burnuna dokunuyor. Bup. Çok güzel sesi yalnız bak. Şimdi çok güzel bir an yakalayacağım size. İzle. Bak şimdi.
<laughs> That tickles.
Şu tipe bak. Bak bir şu tipe bak ya. Şu tipe bir bak. Hangi örümcek böyle var ya? Diye. Çok tatlı. Çok tatlı.
You know what?
Olsa bir de böyle olsa yani normal örümcekler gibi olmasa sever.
Once I was even artist spider.
Oo, yaptı şu şeye bak.
Wow, Lucas, you sure are a lot of different kinds of spiders.
Biraz bir sürü farklı örümcek çeşidim var.
Yep, I guess I am.
Çeşidisin demiş. Evet, sanırım öyleyim. Çok farklı bir tür.
<laughs> Well, see, I think you're a jumping spider.
Köpek avladı. Korktu, örümcek olduğunu düşünüyorum <laughs> diyor.
<laughs>
Bir de korkak. Ama çok tatlı. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
I'm looking for a new place to sleep.
Uyumak için yeni bir yer arıyor.
It has to be someplace cozy where I can curl all my legs up and go fast to sleep.
Rahat bir yer. Bir de evin içinde yaşıyor. Çünkü ocak yakıyormuş insan orada.
Smells nice. Ow! Too hot, too hot.
Hoş kokuyor. Çok sıcak, çok sıcak. He, ampul oğlum.
Too smoggy. I think somebody already
Manyak.
Zaten orada
Hey, my heart! This looks nice.
Oha! Örümcek şey olmuş.
It's perfect.
Mükemmel.
Good night.
İyi geceler diyor. Ya çok tatlı ya. Mıncırasım geldi. Bir de örümcek yani anlayanlar anladı. Anlayanlar anladı. Evet bakalım. Devam. Ay yiyecek mi onu?
No friend.
Ha, yeni arkadaşım demiş.
Bzz, bzz.
Biz. Bu seri halinde.
What you eating? I'm starving.
Ne yiyorsun, açlıktan ölüyorum.
You're not gonna eat me, are you?
Beni yemeyeceksin değil mi?
Ew, why would I want to eat you?
Seni yemek isteyeyim ki.
Because spiders eat flies?
Örümcekleri, sinekleri yer. Yeme lan. Lütfen yeme ya.
Yuck.
Ha, tamam.
Well, what do you eat?
Ne yiyorsun?
This is called buttered toast.
Oha.
Like it?
Bir de bunu yiyor insanlar ya.
Too hard. Lots of yummy things here.
Burada çok güzel.
Ew, that's garbage.
Öyle. Bu çöp.
I know.
Iy.
Bzzz. This looks pretty good.
Oha.
Bzzz, bzzz.
Oha.
I'm stuffed.
Örümcek ne bağlı çıktı ha.
How do you eat so much food? I don't know. I guess it's my fast metabolism.
Bir dakika. Kendi sesimi duyamıyorum ha. He tamam. Oldu.
Fast metabolism.
Biz Beethoven'e gitmeliyim demiş.
What? Gotta go. Bzzz.
Örümcekle ne bağlı ha? Evet. Yeni arkadaşımla tanıştım.
I met a new friend and I think his name is...
Bence onun adı Bız Vızıldı. Ne? Bir dakika. Arkadaşının adı Bız. Bız. Bildiğin bız. Sinek ya ondan demiş ama çok tatlı. Ve ikisi de çok şirin gözüküyor. Anlayanlar anladı. Anlayanlar anladı. Bu arada hala abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Hi, my name's Lucas. I like your wings.
Merhaba, benim adım Lucas.
Don't eat me.
Kanatlarını beğendim.
Bzz.
Sinek beni yeme.
I didn't know you could speak.
Kanatlarını niye beğendim diyorsun abi o zaman.
Hi, me again. I didn't know you could speak.
Merhaba. Konuşabildiğini bilmiyordum.
That's really cool. Don't eat me.
Gerçekten çok havalı.
Bzz. This isn't going very well.
Ben çok iyi gitmiyor bu iş.
Wait, don't buzz away. I brought you a present.
Bekle kaçma demiş. Şeker verdi ona.
Bzz, bzz. I like you. Let's be friends.
Seni sevdim. Hadi arkadaş ol.
High five if you want to be my friend.
Benimle arkadaş olmak isteyen sen bilirsin. Abi. Şu hem böceğin tatlılığına bak, örümceğin. Hem de şeye bak. Şu olaya bak. Gözlerini şöyle şöyle yapıyor. Dur abi dur. Bekle. Bak şöyle bak bak izle.
High five if you want to be my friend.
Beşlik çak diye bak böyle böyle yapıyor böyle. Gördün Çok saçma ama gerçek gibi duruyor ya. Baksana şuna. Neyse arkadaşlar, bu serinin de devamını istiyorsanız like atabilirsiniz veya beğenebilirsiniz. Abone de olabilirsiniz hala kanalımıza abone olmadıysanız. Bu kanalın da aşağıda linkini bırakacağım. Yorumlar kısmına da bu seriyi dönüştürmeniz, bu videoları seriye dönüştürmenizi istiyorsanız yorumları belirtmeniz yeterli. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.